Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir ürün inceleme videosu ile karşınızdayım. A yüz bire gelen veya da gelecek olan bir ürünleri sizlere göstereceğim şimdi. Ben bunu TikTok'ta gördüm. Daha sonrasında ise A yüz bir'de gezerken bir baktım bizim A yüz bir'de de var. Çok mutlu oldum o yüzden. Tanesini yetmiş beş liradan aldığım Flormar'ın Lip and Cheek ürünlerini bugün sizlerle beraber inceliyor olacağız. Bir tanesi bu şekilde gül kurusu tonlarında. Diğerinde mercan turuncu tonu diyebileceğimiz canlı bir renk. Şimdi pigmentasyonları nasıl, nedir, ne değildir bugün bunlarla hepsini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Öncelikle şu şekilde yapacağız. Yüzümde hiçbir şekilde ten ürünü yok. Önce ciltteki duruşlarını bir inceleyeceğiz. Gözüme de süreceğim, dudağıma da süreceğim. Daha sonrasında ise bu makyajı komple silip güzel bir fondöten, kapatıcının üzerindeki duruşlarını da sizlerle beraber inceliyor olacağız. Eğer merak ediyorsanız hemen videomuza geçelim. Geçmeden önce ufacık bir hatırlatma. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Soru cevap videosu içinse sorularınızı aşağıya yorumlar kutusunda bekliyorum. Bildiğiniz gibi üç bin abone olduk. Bunun için soru cevap videosu ayarlayacağım. Ancak sorular şu anda yeterli değil. O yüzden sorularınızı bekliyorum dostlarım. Hadi şimdi videomuza geçelim. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi hiçbir şey yok yüzümde. Bir gül kurusu tonuyla başlayalım. Flormar Lip and Cheek hem dudağa hem de yanağa uygulanabilen bir ürün diyor. Bakalım. Altında sıfır sıfır iki Plummy Rose. Rengi bu şekilde görünüyor. Şimdi şöyle hemen açacağım. Önce elimizdeki duruşunu inceleyelim. Daha sonrasında ise yanaktaki duruşu nasıl ya da göze sürebilir miyiz? Hepsini inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi ben ürünleri çok amaçlı kullanmayı yıllardır çok çok seviyorum. Çünkü neden olmasın? Şöyle kapağımı açıyorum ve bu şekilde ruj kokuyor açıkçası. Oo, bayağı bir kremsi bu. Bakalım renk pigmentasyonu nasıl? Şöyle ıslak bitişli duran güzel bir gül kurusu. Birazcık daha sürmek istiyorum. Bakın rengi bu şekilde. Islak duran güzel kremsi yapıda bir ürün. Şimdi hemen diğerinin rengine de bakalım. Bu daha canlı görünüyor. Bakalım kaptaki durduğu rengiyle duracak mı? Çünkü bazı ürünlerde bu tarz sorunlar yaşayabiliyoruz. Ama şu ana kadar kullandığım bütün Flormar ürünlerini çok çok severek kullandım. Bu da bu şekilde. Şöyle güzelce alalım. Evet, ruj kokuyor. Bildiğiniz ruj kokusu bu. Oo, bakın bu güzel. Şöyle çok güzel duruyor. Şimdi duruşlarını şu şekilde birine farklı birine farklı sürmek istemiyorum. Bu sefer tam bir video çekmek istiyorum. Tüm ayrıntılarıyla deneyeceğiz. Öncelikle şöyle elime aldım. Gül kurusu allığımı şu şekilde bu tarafa doğru uyguluyorum. Üst tarafa ve parmaklarım yardımıyla dağıtıyorum. Birkaç kat halinde de uygulayabiliriz. İkinci katı hemen üstüne geçiyorum. Fırçaya gerek yok. Şöyle elimle, örnek veriyorum, bir yere çıkacağım. Hemen şöyle çipşak pıt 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 uygulayacağım. Bu şekilde görünüyor. Aynı işlemi hemen diğer tarafa da yapalım.
İsterseniz tok bir fırçanız varsa tok bir allık fırçasıyla da çok güzel bir şekilde dağıtabilirsiniz. Ama ben parmak taraftarındayım. Biraz daha arttırabilirim. Evet. Bakın. Yanakta çok tatlı bir aslında pembelik bıraktı. Şimdi hemen dudağımızı uygulayalım. Bakalım dudaktaki duruşu nasıl? Rengi çok tatlı. Fırçamı alıp geldim ve şöyle ruj fırçasıyla uygulamak istiyorum. Bir şey değil mi? Yumuşacık. Dudakta yokmuş gibi bir his uyandırıyor. Şöyle. Bakın rengi bu şekilde. Bir şey değil mi? Çok çok güzel bir tonu var gerçekten. Yanaklarım şu anda canlandı. Dudaklarım da aynı şekilde. Gözüme de aslında uygulayabilirim ama şu anda göz kapaklarımda yağlılık var hava sıcaklığından dolayı. Şimdi birazdan zaten kapatıcı ve fondöten uyguladıktan sonra tam olarak renklerinin pigmentasyonları nasıl verdiğini de göreceğiz. sıfır sıfır iki numarası bu şekilde görünüyor. Ben rengini gerçekten çok çok beğendim. Ve hiç de yer kaplamayacağı için sanırım makyaj çantama direkt giriyor. Bir de fiyatı da çok uygun, yani yetmiş beş liraya hem allığım oldu hem de rujum oldu. Ayrıca çok güzel bir renk pigmentasyonu da elde etmiş olduk. Şimdi gelin diğer turuncu tonunu inceleyelim. Turuncu tonunu deniyoruz. Yumuşacık yapısı var. Bunu da hemen şöyle yanağımın üst noktalarına doğru parmaklarım yardımıyla dağıtıyorum. Turuncu rengin güzelliği peki. Şöyle biraz daha bu sefer böyle üstte yüzümü daha kalkık göstermek istiyorum. O yüzden daha şöyle şu taraflara doğru yapacağım. Bu şekilde dağıtıyorum. Eskiden rujlarımızı da zaten allık olarak kullanmıyor muyduk? Şöyle. Ama dediğim gibi tok bir fırçayla da çok çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Birkaç kat halinde sürebilirsiniz. Herhangi bir şu an yani tabii ki kalıcılığını test etmedim ancak ben bir sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü yapısı gerçekten çok güzel. Şöyle birkaç kat. Bunu aslında gözümüze de getirebiliriz ki şimdi birazdan kapatıcı sürdüğümüzde gözdeki duruşunu da size göstereceğim. Gördüğünüz gibi gayet canlı güzel bir renk oldu. Dudaktaki duruşuna bakalım. Şu fırçamı hemen temizliyorum. Ve şuradan alıyorum. Önce bir çerçeve oluşturalım. Şöyle. Evet, güzel bir turuncu tonu. Çok böyle buradaki gibi cırtlak bir renk görünmüyor. Gördüğünüz gibi daha doğal bir yapısı var. Islak bitişli bir ürün. Cildinizin sanki kendi rengiymiş gibi. Tabii ki cilt rengimiz bu kadar olmaz ama böyle çok kızardığınız zaman güneşten sanki onun yanığıymış gibi duruyor. Bir şey diyeyim mi? Bunu da gerçekten çok beğendim.
Yapısı yumuşacık ve tamamıyla yaz aylarının kurtarıcısı olabilecek aslında bir ürün. Çantanıza atın ve çıkın. Tabii ki deniz kenarında bunu yapmayın çünkü sıcaktan makyaj ürünleriniz eriyebilir. Ama bir yere gideceksiniz, hava çok sıcak, birazcık yanaklarım renklensin diyorsanız bence bu ürüne kesinlikle bakabilirsiniz. Üstelik fiyatı da çok çok uygun. Yani yetmiş beş liraya bugün bir ruju bile zor alabiliyoruz. O yüzden ben bunu da çok beğendim. Şimdi gelin kapatıcı ve fondötenle olan duruşunu beraber inceleyelim. En sevdiğim fondötenimi alıyorum. Wet n Wild'in bu Photo Focus fondötenini kullanacağım. Yapısı incecik olduğu için bence yaz ayına da uyar diye düşünüyorum. Aslında siz isterseniz tint de kullanabilirsiniz. Ama ben bunu geçen sene yaz ayında gittiğim bir düğünde kullanmıştım. Hem düğünde cildim gerçekten çok güzel görünmüştü. Hiçbir şekilde yerinden de oynamamıştı sabitledikten sonra pudrayla. O yüzden bunu gerçekten çok seviyorum. Bunu hatta mat olanını bile almayı düşünüyorum. Ciltteki etkisine bakar mısınız? Yapısı incecik ve gerçekten çok güzel, çok doğal bir bitişi var. Zaten çok yüksek bir kapatıcılığı yok dediğim gibi. Bu şekilde ciltle çok güzel bir şekilde bütünleşiyor. Şimdi hemen kapatıcımızı uygulayalım. Ben kapatıcı için öncelikle bu Wet n Wild'in kapatıcısını kullanacağım. Şu kızarıklıklarım için aslında şu yeşilden kullanmak istiyorum. Geç mi kaldım bunun için? Çok hafif şöyle yeşil uygulayabilirim şu taraflara. Somon rengini göz altıma uygulayacağım. Bu şekilde. Bu kapatıcı paletini çok seviyorum. Hatta Ağlama Ben Ağlarım Şarkı İlham Makyaj serisinin elli beşinci bölümünde de buradaki ürünü kullanmıştım. Ve gerçekten yansımaları çok güzeldi. Sanki böyle hani aslında hani I'm cold, üşüdüm makyajına daha yakın bir makyajdı ama şarkı konsepti gereği ağlamam gerekiyordu. Ben de elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Bu şekilde. Şimdi üzerinden bunu kapatıcıyla geçeceğim. Fırçamı alıyorum. Şuradaki kapatıcıyı bu şekilde gözümün altına oturtuyorum. Daha sonrasında üstünden ise süngerle geçiyorum. Üst kapaklarımı, göz kapaklarımın üstüne de bu kapatıcılar yine uygulayacağım. Daha sonrasından pudra ile sabitleyeceğiz. Pudra ile cildimi sabitledim. Ve şimdi gelin iki ürünü de bir bu tarafa bir de bu tarafa uygulayalım. Bakalım renk pigmentasyonları nasıl olacak. Öncelikle bu güzel turuncu mu mercan mı tam karar veremedim. Çok hafif tatlı güzel canlı bir renk aslında. Şeftali değil. Turuncu mercan tonu galiba bu, yanlış bilmiyorsam. Bunu alıyorum şu şekilde tepeye doğru ve hatta şuradan gözüme doğru bile getireceğim. Aslında allık fırçasına ihtiyacım var şu anda.
Ya da sünger mi yok? Parmak olsun. Parmaklarım yardımıyla bunu bu şekilde dağıtıyorum. Şöyle bakayım. Fondöteni şu anda henüz kaldırmadı. Tabii ben şu anda çektire çektire uyguluyorum. Aslında bunu sünger veya tok bir fırçayla daha iyi olurdu. Şöyle bir bütünlük olsun istiyorum. Biraz bu Korelilerin makyaj tarzı gibi bir şey denemek istiyorum. O yüzden esasında bu kapatıcısını alıyorum ve tüm dudağıma uygulayacağım. Daha sonra da iç kısımlara bu krem allık ürününden kullanacağım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. İç kısımlara doğru getireceğim. Şöyle aldım. Bakın. Aslında birazcık Korelileri de andırdı. Onların makyaj stili gibi durdu. Islak, canlı, güzel böyle bir allık. Ve şöyle kenarlardan kapatıcıyla dudağımın o şeklini de aslında nötrlediğim bir şekil elde ettik ve bu şekilde duruyor. Bu taraflara doğru yine getireceğim. Bunu birazcık daha iç, köşe, iç köşelere doğru da şu şekilde dağıtmak istiyorum. Şöyle parmaklarımla şipşak. Çok hafif dediğim gibi öyle aşırı pigmentli değil ancak pigmentini kat kat bu şekilde arttırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel duruyor. Bunu şimdi tamamıyla gözümün üstüne sürmek istiyorum. Ürünümden aldım. Şekilde bırakıyorum. Bakın. Aslında şey böyle baby doll makyajı vardı ya bir yer, böyle bar bebek makyajı. Ama böyle taş bebek makyajı. Hani bir yer çok popülerdi. Kenarları siliyorum. Ve tıpkı aslında onun gibi olmadı mı? Ben gerçekten bu iki görüntüyü de çok ama çok beğendim. Gördüğünüz gibi iki ürünü de sizlerle beraber incelemiş olduk. Ben iki ürünü de gerçekten çok çok beğendim. Gül kurusu tamamıyla aslında çok doğal bir pembelik bıraktıran, cildin sanki kendi yansımasıymış gibi olan bir ürün. Aynı şekilde Flormar bu ürünün Lip and Cheek ürününde gördüğünüz gibi yanaklarına ıslak bitişli bir ürün. Üzerine likit bir allık da uygulayabilirsiniz ve gerçekten çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. İkisinin de yapısını, pigmentini ve ciltteki duruşunu gerçekten çok beğendim. Çok kullanışlı bir ürün olduğunu söyleyebilirim rahat bir şekilde. Kapatıcı sürdükten sonra gözünüzün üstüne sürebilirsiniz. Allık aynı şekilde ruj olarak da çantanızı atın ve hiçbir şekilde yer kaplamadan göz makyajınız, ten makyajınız ve dudak makyajınız aslında hazır olmuş olacak. Bir maskara yanınıza alın, bir de eyeliner çektiniz mi görünümünüz aslında tamamdır. beş dakikada yapabileceğiniz çok pratik makyajlar bu iki ürünle çıkartabilirsiniz. İhtiyacınız varsa bence mutlaka bakmalısınız. Fiyatı da çok uygun. Dediğim gibi ben yetmiş beş liraya aldım.
Bulduğunuz yerde bence kesinlikle kaçırmayın. Oldukça standta da yaklaşık otuza yakında ürün vardı benim gittiğim A yüz birde. Bence ihtiyacınız varsa şu anda koşun A yüz bire bir bakın. Böyle bir ürün gelmiş mi? Ben çünkü dediğim gibi broşürde göremedim. Ancak TikTok'ta gördüm ve direkt videolarını çekmeye başlamışlar. Şansıma ben de denk geldim ve direkt sizlere bu videoyu şu anda yetiştirmek istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Video hakkındaki yorum ve düşüncelerinizi ise bekliyorum. Umarım sizler için faydalı bir ürün inceleme videosu olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.